Hmm, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber karakter ayarlıyoruz. Hemen sıfır bir karakter oluşturdum kendime. Hemen hayır gidelim.
Ar arkadaşlar ben de tekrardan
Evet arkadaşlar, az önce dayım geldi. Şimdi devam ki.
Arkadaşlar ben de şey sıfır karakter yapacağım.
Şimdi hepsini yaptım. Hepsini aldığım için robotik kafa yapacağız. Yap yapacağım. Kafasını yapacağım.
Lan benim şey kaç gitti lan?
Lan.
Mesela sende bu eşya yok diyor.
Lan bunun kafası gelmedi.
Bakayım.
Bunun kafası gelmedi. Ha, ben bunun nerede olduğunu hatırlıyorum. Arkadaşlar, benim malım.
Pardon. Ben, ben bayağısını yaptım bile ha.
Benim malım.
Arkadaşlar ben karakter, karakterimi bitirdim bile.
Okay. Ben şey
Aa güzel oldu ha. Ya karakter. Oy, gitti sandım.
bunu yapacağım yüz ifadesi olarak arkadaşlar. Bakın şunun konuyu kimse gelmemesi, şunu takacağım.
Arkadaşlar ben telefonu kapadım. Şimdi Muhammed'e bakıyorum.
Okay. Şimdi
Kafanı değiştir ya şey. Bu ne? Şey kafanı biraz değiştirsen o şey gözükmüyor. Ağzın falan gözüküyor. Kafanı değiştir. Bu da şey dışa saçlı.
bu iyi bence.
Aynen. Normalde onun kafası şu.
Aslında böyle de yapabilirim.
Bence böyle yap daha güzel.
Ondan sonra şunu takacağım.
Aynen. Muhammed'in her karakterinde bu tişörtü kullanıyor.
Zaten çok zor olan bir şey.
Aynen.
Arkadaşlar bakın bunu takacağım. Buna önceki videolarımda biliyorsunuz. Bu arada şunları da alayım. Fazla yok. Bunları alalım. Ben bununla Sprite karakteri falan yaparım.
Aynen. Ben de şey başka bir şey yaparım. Bir de şey Coca-Cola yapmam da şey.
Tamam. Al.
Coca-Cola'yı zaten eski videolardan izlerseniz eski videolarda Coca-Cola karakterim vardı.
Hmm.
Coca-Cola is cola.
Şunu mu kullansam?
Yok öbür daha güzel.
Bence bu daha uyumlu olur.
Şey siyah siyah daha uyumlu olur. Bu hiç olmadı. Bu da hiç olmadı. Bu da. <laughs> Bu da hayır. Allah'tan. Bak bu güzel durdu.
Bu da güzel.
Ben de şunu yap. Ha bak bu güzel oldu.
Okey.
Bunlara gerek yok. Yani ya da var.
Şunu tak. Güzel bir güzel olmaya başladı karakterim.
Bak
Şunu takayım.
neyi taktım göremedim.
Kolye. Kolye.
Hoşçakalın.
Hı. Ya şunu arkaya ne taksam?
Kanat takma bence ya.
Tamam, bunu taktım.
Şunu denesene biraz. Yok, bu daha güzel.
Güzel bir şey yapacağım. Bir şeyler yapacağım. Şunu yapacağım.
Oo. Çantayı biraz kapattı ama olsun.
Çantayı kapatması için zaten.
Tamam.
Şimdi bandaya geleceğiz.
Tamam, buradan.
Fullleyeceğiz boyumuzu. Bir adamdan çaldım ha bu tipi.
Aynen. Ben de şeyimi değiştireceğim ya. Boyumu.
Aa bu. Mis.
Boyum normal değil.
M üç diye kaydedeceğim. M. Böyle M'ler gidecek. Yani oğlum bayağı güzel duruyor.
Oo.
Önce diyelim. Sonra mis. Bir oyuna girelim. Bakalım. Bir tane hobi bu.
Vallahi mis gibi oldu.
Allah benim şeyime gideceğiz. Aa ben buna girmişim.
Ben de
Ha.
bunda şey boyumuz normal oluyor. Ben de geldim arkadaşlar. Böyle güzel.
Ama bayağı güzel karakter.
Yani benim de güzel olmadı mı? Hadi benim de güzel oldu.
Neredesin? Oyunda. Aynen güzel.
Aa gel. Hazır gitmişken parfüm de yapalım.
Ben bak ben bir şeyleri sevmedim. Şu şapkayı sevmedim ya.
Aynen değiştir bence. Pek güzel durmadı.
Bu.
Tamam ben saç koy ya.
Koyarım. Allah'ım ya.
Ehe, seni böyle çektim.
Ya Allah belanı.
<laughs> TikTok'ta paylaşacağım.
Ya yürü git ya. Bana bu saç yakışıyor ya.
Ben şu Kola Reis adımı değiştireceğim. O eskiler için. Eskiler hatırladım.
No.
Üzerindeki şey resim kalsın, değiştirme onu. Bu nasıl oldu bakalım. Oo, bu da güzel.
Ya iki tane aynı şey giymeyeyim. Zenginlik gösterelim biraz. Evet.
Şu ismimi ne yapsam?
Ege Pro aynı ismini yap.
Muhammed şey eski hesabımın ismine biraz benzettim.
Nasıl?
Y T Pro Gamer Ege.
Aynen. YouTuber gibi değilsin ki. Yeter. Öyle ya.
O, olsun.
Paylaş.
Ah, ah.
Saçlarım. Saçlarım var.
Arkadaş kapat sesi kapat. Telifli müzik olduğu için videoyu kestim, orada Dominus'u varmış oyunda.
Ha.
Aldık.
Arkadaşlar yalnız Dominus çok güzel. Ama şey saçlarımız birazcık dışta kaldı.
Mavi Dominus.
Senin gene iyi de benim şu.
Boşver. Aşağı inelim. Ya
Ben birazcık şu Popit'le oynayacağım. Çok güzel ya Popit. Rengarenk.
bakın arkadaşlar çok güzel.
Bana şey bastığım zaman ekranımıza geliyor.
Niye ben de böyle olmuyor?
Bende de şey ama ses çıkartıyor. Şu an bizde ses kapalı olduğu için ses yok.
Aynen telifli müzik var. Yani videoyu paylaşmam sıkıntı olur. Ölme. Saçım gidiyor.
Ölürsek vallahi çok kötü olur. Dominus var kafamızda.
Ben oğlum bana gitti.
Gitti mi? Hadi be.
Ha.
Ben hala ölmedim. Kafamda Dominus var çünkü.
on dakika yapıp kapatacağım videoyu. Yani bekle beni.
Yayınını kapatırız. Aa, burada mavi popit var. Bir şey diyeceğim de şey, böyle Popit'le alakalı parkurlar yapsalardı. Baksana balık falan ne alaka?
Hmm.
Harbiden balık ne alaka?
<laughs>
Popit'le. Şöyle yandan yürüyeceğim bunlardan.
Biliyorum.
Yeşil popit. Bak bak. Oha! Bunların üzerine basınca patlıyorlar. Çok güzel bunlar.
Ya inşallah atabilirim. Ses bile çıkıyor.
Ha, ses çıkmıyor bunlardan. Aa, üzerine basabiliyoruz. Çok güzel.
Hmm.
Ben bunlarla oynarım valla. Parkur yapma, yapmaktan iyidir.
<laughs> Gel gel.
Brawl Stars'ta karakter çıkmadığında ben bu parkura girerim. Gelsin arkadaşlar biz Brawl Stars bırakacağız.
Çok oynamıyoruz artık.
Arada çekeriz.
Çok oynamıyoruz.
Şey nedir? Ben o yeni gelecek şey Lig karakteri gelene kadar. Gidiyoruz bizler arkadaşlar.
Oha!
Ne oldu?
Kendini kill yapmak için elli Robux alıyor.
Oha.
İntihar edersin şuradan da al.
Yani.
elli Robux ne vereceğim?
Yani reset çekerim falan daha iyi ya.
Manyak ya. Reset kapalı mı?
Bak.
Reset açık.
Oradan çekerim daha iyi. Bu arada hala ölmedim ha.
Aynen ben de.
Hala ölmedim. Ay ölecektim. Lazer değdiriyorlar.
Ay! Düşüyordum ha.
Ben düşmedim.
Hayır!
Düşmemeye çalışacağım. Kafamda Dominus var. Düşme he.
Orası zor.
Yani burası biraz zor.
Ben geçtim, hadi gel.
Burada düz yürüme sakın. Yürü diyecektim. Şey, daha açıkmış. Burada düz yürüyebilirsin.
Aynen aşağı itiyor da. Aa, boru var.
Evet şey. Aa, burası biraz sıkıntı.
Dur Ege dur. Arkamdan ittirme beni. Bak. Ya nasıl ittirdin ya?
Ya.
İttirdi arkadaşlar.
Oğlum ben ittirmedim ki. Şu kız benim çok kafamı karıştırıyor. Bak kafamda.
Hayır.
Kafamda oh be.
Çok zor.
Kız düştü vallahi rahatladım.
Çok zor.
Yo ben vallahi geçtim.
Ay, ay.
Bak. Uy. Az daha ölüyordum. Oy. Oh be. Tamam geçtim. Bekliyorum.
Arma!
Dur Muhammed. Arkadaşlar ben böyle parkurların hilesini biliyorum.
Okay, olur.
Tekte geçebilmek için. Settings'e geliyoruz. Bunu şey şuradaki şeyi tap to move yapacağız. Böyle şey tıkladığımız yere yürüyor. Şöyle gideceğimiz yere basacağız. Bakın. Hile. Kendime de uygulasaydım keşke. Aynı şey nedir? Parkur bitince söyle şey normalleştireyim.
Oha. Ben böyle giderim.
Oğlum ama şey normal yürüyemiyorsun. Bak normal yürüyemiyorsun. Tıklayaraktan sadece. Şey checkpoint al. Checkpoint. Bak böyle zıplaması az.
Aga be.
Şey kapatma çünkü ata. Şey normalleştir. Ayarlara gir tekrardan. Ama zıplaması çok az bunun. O yüzden
Ben ben elimi vurmuyorum şu an. Otomatik.
o yüzden düzelt. Düzelt. Şey böyle sen çubuklar keşke göstermeseydim.
Ege çekil. Bak tek tek yapıyorum. Tek tek gidiyorum hile. Kız çok da büyük ihtimal şu anda.
O normal gözüküyor önümüzde.
Oğlum.
Hadi gelene kadar Popit oynayayım. Tam geldi. Bu arada hala ölmediğimi şaşırdım. Domino'su var çünkü kafamda.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu anda hilemi uyguluyorum.
Bu arada burada normalleştir. Heh.
Yanına geliyorum, videoyu bitirek.
Yok birkaç parkur daha yapalım gel.
Hayır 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 hayır. Videoyu bitireceğim.
Tamam. Gel şu parkurda yapalım benim oldu. Öyle bitirelim.
Ben proyum ya.
Kol birazdan düşer.
Allah bela.
<laughs> Bak.
Allah bela.
Finish'te orada sürpriz varmış. İşte yazıyor ki Finish for us sürpriz. Hadi gel. Şu kafamdaki Domino'su çıkartayım mı şeyde?
Yani.
Sonunda. Neyse kalsın.
Orada çok vardı. Hadi.
Çıkart Domes'u. <laughs>
Arkadaşlar çıkarma yöntemim bu.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Böyle videolar çok gelsin. Sesinizi böyle like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.
Ben vallahi hiçbir şey anlamadım dediğinden.